Haydi gelin Zen ve motosiklet bakım sanatına şöyle bir dalalım. Bu kitap ilk bakışta sadece bir yol hikayesi gibi görünebilir ama aslında içinde iki büyük yolculuk var. Biri Amerika'yı baştan başa geçen bir motosikletin, diğeri ise bir insanın kendi zihninin derinliklerine yaptığı felsefi bir yolculuk. Ve işte kitabın tüm anahtarı aslında bu cümlede saklı. Pirsig bize diyor ki, asıl mesele motoru tamir etmek değil. Asıl üzerinde çalıştığımız, bakımını yaptığımız makine biziz. Yani kendimiziz. Bu bir felsefeden çok daha fazlası, adeta bir yaşam kılavuzu. Her şey oldukça sıradan başlıyor. Bir baba, oğlu Chris ve iki arkadaşları. Yazın ortasında bir motosiklet gezisine çıkıyorlar. Ama çok geçmeden anlıyoruz ki bu asfaltın yüzeyinin hemen altında çok daha derin, çok daha karmaşık bir hikaye yatıyor. İlk yolculuk tamamen zihinsel bir yolculuk ve daha en başından insanların dünyaya ne kadar farklı baktığını gözler önüne seren temel bir çatışmayla karşılaşıyoruz. Bu sadece bir gezi değil, iki farklı dünya görüşünün adeta çarpışması. Düşünsenize, motosiklet adeta bir savaş alanına dönüyor. Bir tarafta anlatıcımız var. Motorunun her sesini dinleyen, her parçasını anlayan, mekanikte bir güzellik bulan biri. Diğer tarafta ise arkadaşları var. Onlar için motor sadece bir araç. Ellerimi kirletmek istemiyorum diyorlar. Teknolojiden kaçıp sadece manzaranın tadını çıkarmak istiyorlar. Fiziksel yolculuk devam ederken bir de içsel bir yolculuk başlıyor. Anlatıcının zihninin en karanlık köşelerine gidiyoruz. Burada onun eski benliğinin, yani Phaedrus'un hayaletiyle tanışıyoruz. Peki kim bu Phaedrus? Phaedrus, anlatıcının geçirdiği ağır bir zihinsel çöküntü ve ardından gördüğü elektroşok terapisinden önceki hali. O kadar zeki, gerçeği anlamaya o kadar takıntılı bir profesörmüş ki mantığın sınırlarını sonuna kadar zorlamış ve sonunda bu sınırlar içinde kendini paramparça etmiş. İşte bu zaman çizelgesi Phaedrus'un nasıl doğduğunu ve yok olduğunu çok net gösteriyor. Felsefe okumuş, Hindistan'a gitmiş, sonra Montana'da retorik dersleri verirken o meşhur nitelik kavramını takıntı haline getirmiş. Bu yoğun arayış da onu zihinsel çöküşe ve sonunda kimliğinin silinmesine götürmüş. Şimdi anlatıcı ve arkadaşları arasındaki o gerilime geri dönelim. Pirsig'e göre bu sadece karakter meselesi değil. Bu aslında modern dünyanın, yani hepimizin yaşadığı temel bir çatışma. Hiç düşündünüz mü? Hayatımızın her anını yöneten teknolojiye neden bu kadar yabancı hissediyoruz? Pirsig bu sorunun cevabının dünyayı anlamaya yönelik iki farklı bakış açısı arasındaki o eski savaşta yattığını söylüyor. Pirsig buna klasik ve romantik ayrım adını veriyor. Klasik bakış açısı bir motorun içindeki parçaları, mantığı, sistemi görür. Romantik bakış açısı ise yolda giderken yüzünüze vuran rüzgarı, gördüğünüz manzarayı, yani anlık deneyimi görür. Biz de bu ikisi arasında sıkışıp kalmış durumdayız. Sanki sanat ve teknoloji, akıl ve duygu birbirinin düşmanıymış gibi.
Bu alıntı her şeyi o kadar güzel özetliyor ki, bir taraf şeylerin nasıl çalıştığına, yani altta yatan yapıya odaklanıyor, diğer taraf ise sadece o an nasıl göründüğüne. İşte Pirsig'in dehası da tam burada devreye giriyor, bize bir taraf seçmek zorunda olmadığımızı, aslında ikisinin bir bütün olduğunu gösteriyor. İşte Phaedrus'un da bütün takıntısı buydu. Bu iki ayrı dünyayı birleştirecek bir köprü bulabilir miydi? Bu ayrımı ortadan kaldıracak bir şey var mıydı? Ve cevabı tek bir kelimede buldu: nitelik. Ama durun, burada nitelik derken bizim günlük hayatta kullandığımız kaliteli kelimesinden çok ama çok daha derin bir şeyden bahsediyoruz. Pirsig'e göre nitelik bir nesnenin özelliği değil, deneyimin ta kendisidir. Nitelik, sizinle yaptığınız işin birleştiği o büyülü andır. Mesela bir tamirci artık sadece bir motoru tamir etmiyordur, motorun kendisi olmuştur. Bir sanatçı sadece resim yapmıyordur, o fırçadır, tuvaldir, boyadır. Ben ve öteki ayrımının tamamen ortadan kalktığı saf bir bütünleşme anı. Bu gerçekten de insanın beynini yakan bir fikir. Yani nitelik sonradan eklenen bir sıfat değil. O hem sizin hem de uğraştığınız nesnenin var olmasını sağlayan temel kaynak. Pirsig, bunun Doğu felsefesindeki Tao, yani yol kavramına çok benzediğini söylüyor. Her şeyin başladığı o ana gerçeklik. Ve işte size devrim gibi bir sonuç. O saf nitelik anında ben ve dünya diye bir ayrım kalmaz. İşte bu deneyim hem motorun o karmaşık mantığını anlamayı hem de o motorla rüzgarda süzülmenin keyfini çıkarmayı aynı anda anlamlı kılan şeydir. Tamam, felsefe harika. Peki bu kadar soyut bir fikri günlük hayatımıza nasıl uyarlayacağız? İşte kitabın bakım sanatı kısmı da tam olarak burada devreye giriyor ve bütün felsefe pratik bir yol haritasına dönüşüyor. İşte bu yüzden motosiklet bakımı niteliki deneyimlemek için mükemmel bir antrenman sahası. Çünkü sizi makinenin nasıl çalıştığına dair o klasik anlayışla iyi bir sürüş yapma arzusuna dair o romantik anlayışı birleştirmeye mecbur bırakıyor. Ve bu bakım sanatı sadece motor tamiri için değil, hayattaki her şey için geçerli. Birinci adım iç huzuru. Sakin bir zihinle başla. İkincisi, yaptığın işe özen göster, ona odaklan. İster cıvata sık, ister bulaşık yıka. Üçüncüsü, sorun çıktığında mantık ve sezgiyi birlikte kullan. Ve son olarak sürecin kendisini sev. Çünkü makineye gösterdiğin özen aslında kendine gösterdiğin özendir. Ve Pirsig mesajını burada çok daha büyük bir boyuta taşıyor. Diyor ki, dünyayı düzeltmek için büyük politik planlar bekleriz. Ama bu planlar bireyin kendi düşünce ve eylem kalitesini unuttuğu için hep başarısız olur. Gerçek değişim önce insanın kendi kalbinde, aklında ve ellerinde başlar. Ve sonunda kitap tüm bu felsefi yolculuğu tek bir ama çok güçlü ve kişisel bir soruya bağlıyor. Bize dönüp soruyor. Eğer üzerinde çalıştığınız asıl motosiklet kendinizseniz, onun bugün ne tür bir bakıma ihtiyacı var?